Bu yıl yirmi üç Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın ve Cumhuriyetimizin temel taşlarından biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümü kutlanacak. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, bundan böyle bu ülkede hakimiyet halifenin, sultanın, tek adamın elinde olmayacak. Bu ülkede bundan böyle saltanat, şeriat, tek adam yönetimi olmayacak. Hakimiyet yalnızca yurttaşların elinde olacak dediğimiz ve bu tür tartışmalara sonsuza kadar nokta koyduğumuz gündür. Böyle anlamlı bir bayramı ancak gelecek nesillere emanet ederek koruyabileceğimizi öngören büyük vizyoner Atatürk yirmi üç Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir. Kendisini ve ulusal egemenliğimiz için savaşan bütün yol arkadaşlarını saygı ve minnetle anıyoruz. Bir kurtuluş savaşı yürüttüğü için Gazi Meclisi olarak anılan meclisimiz, savaş koşullarında bile Anadolu'nun dört bir yanından gelen temsilcilerle halkın görüşlerini yasalara yansıtmayı başarmıştır. Atatürk Nutuk'ta meclisin açılışını anlatır ve yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yirmide bütün askeri ve mülki erkana yayımladığı tebliğe yer verir. Allah'ın lütfuyla Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılarak çalışmalara başlayacağından o günden itibaren askeri ve sivil bütün makamlarla bütün milletin tek başvuru merciinin Büyük Millet Meclisi olacağı bilgilerinize sunulur demiştir. Çok önemlidir ki Atatürk bütün askeri ve mülki erkana gönderdiği bu tebliğde artık bütün milletin tek başvuru merci Büyük Millet Meclisi'dir demiştir, bana başvurun dememiştir. Siz de kendinizi güç sahibi karar merci olarak düşünmeyin. Çünkü artık tek karar merci meclistir, halktır vurgusu yapmıştır. Bugünümüze ışık tutması dileğiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun, daim olsun.